Merhaba. Bugünkü videomuzda zihin sağlığımız, dolayısıyla zihinsel süreçlerimizi geliştirebilmek için neler yapmalıyız? Ya da aslında zihinsel sağlığımızın ne olduğunu ya da nasıl gelişebileceğinin ne kadar farkındayız? Bununla ilgili konuşacağız. Zihin sağlığının önemini, bizi, hayatımızı, sevdiklerimizi, kararlarımızı ve geleceğimizi nasıl etkilediğini aslında sık sık dile getiriyoruz. Peki sürekli bahsettiğimiz ve aslında çok önemsediğimiz zihin sağlığı ya da zihinsel sağlığımız nedir? Zihin sağlığı bilişsel yani düşünsel süreçlere yönelik olarak davranışsal ve duygusal olarak iyi olmak ve kendini iyi hissetmek hali olarak çok kabaca tanımlanabilir. Zihinsel sağlık bazen de spesifik bir zihin hastalığına sahip olmama durumu olarak da kullanılabilir terim olarak baktığımızda. Zihin sağlığımızın iyi olması en az fiziksel sağlığımız kadar önemlidir. Çünkü sağlığı tanımladığımızda sağlık kavramının içerisinde yani sağlıklı olma ve iyi hissetme hali bütünsel, yani biz ona holistik bakış açısı diyoruz. Bütüncül bir bakış açısına sahiptir sağlık. Dolayısıyla sağlık sadece tek boyut olarak fiziksel sağlıktan yani iyilik halinden ya da ruhsal iyilik halinden ya da sosyal iyilik halinden ziyade zihinsel sağlığı da içine alan bir bütündür. Dolayısıyla sağlıklı kelimesini kullandığımızda sağlık tanımının içerisinde zihin sağlığının da fiziksel yani bedensel, ruhsal ya da sosyal, psikolojik olarak iyilik halinin içerisinde söylememiz bir mümkündür ve bunun bir bütün olduğunu ele almak gerekir. Çünkü birbirlerini etkileyen faktörler vardır. Dolayısıyla beden sağlığımız ne kadar iyi ise aslında ruh sağlığımız ya da zihin sağlığımız da ona olumlu olarak yansıyacaktır. Bu yüzden bir bütüncül olarak ele alınması gereken konulardan bir tanesi olduğunu söyleyebiliriz. Çoğu zaman fark etmesek de bazı alışkanlıklarımız zihin sağlığımızı olumsuz etkiler ve buna bağlı olarak da gün içinde enerjimiz düşer ve hatta hayata karşı bakış açımız o kadar olumsuz etkilenir ki bir zaman sonra aslında kendimizi mutsuz ve umutsuz hissedebiliriz. Ancak bu durumun tersine çevirmek de ve her an hedeflerimize odaklanarak mutlu bir hayat sürmek de aslında bizim elimizde. Dolayısıyla zihinsel sağlık kişinin psikolojik olarak ne kadar sağlıklı olduğuyla ilgilidir. Zihinsel sağlık kişinin günlük hayatındaki her konuyu etkiler ve kişinin hayattan aldığı zevki doğrudan etkileyen önemli bir sağlık alanı olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla hislerimizi, düşüncelerimizi, fikirlerimizi, hayallerimizi ve yaşadığımız mutluluğumuzu, aslında hayat enerjimizi belirleyen en önemli etkenlerden bir tanesi de zihinsel sağlığımızdır. Zihin olarak sağlıklı olan bireyler hayata dair daha pozitif bakarlar.
İşlerini daha kolay bir şekilde düzene koyabilirler ve kendilerini daha mutlu hissedebilirler ki bunlar yapılan bilimsel araştırmalar sonucunda ortaya çıkan sonuçlar. Ve nasıl ki beden sağlığımızı korumanın ve geliştirmenin bazı yöntemleri varsa fiziksel sağlığımız için de bazı püf noktalar mevcuttur diyebiliriz. Öyleyse zihinsel sağlığımızı ve kapasitemizi arttırmak için bedenimiz gibi zihnimizin de egzersize ihtiyacı var. Özellikle yaşlılık, unutkanlık, dikkat dağınıklığına karşı beynimizi zinde tutacak, yani zihinsel sağlığımızı iyice açacak, odaklanma ve hafıza gibi zihinsel becerilerimizi geliştirecek bilimsel olarak kanıtlanmış bazı uygulamaları yapmak yararlı olacaktır her bir birey için. Zihinsel sağlığın aslında geliştirilmesi ve dolayısıyla zinde tutulması ve daha sağlıklı bir biçimde devam edebilmesi son yıllarda çok fazla önemli olan bir kavram olan sağlıklı yaş alma ve dolayısıyla daha sağlıklı yaşlanma süreçlerine de katkıda bulunacaktır. Dolayısıyla sağlıklı yaşlanmak istiyorsak ve yaşlılık dönemlerimize daha nitelikli ve kaliteli yaşamak istiyorsak ve özellikle hafıza, özellikle hisler ve bu hafıza ile ilgili problemleri daha geç yaşamak ve daha etkilenmeden yaşamak istiyorsak zihin sağlığımızı aslında özellikle 30'lu yaşlardan itibaren daha fazla özen göstermeli ve bu bahsedeceğim şimdiki uygulamaları sıklıkla yapmamız gerektiğini söylemek gerekir. Bilimsel olarak kanıtlanmış bazı zihinsel sağlığı geliştirme becerilerinden bahsetmek istiyorum. Bunlardan ilki hafızadan harita çizmek. Nasıl yani dediğinizi duyar gibiyim. Evet, harita çizmekten bahsediyorum. Mesela yaşadığınız mahallenin ya da ilçenin hafızanızda haritasını çizmeye çalışın. Bunu yaparken de ana caddeler, ara yollar, ara sokaklar, bilindik büyük binaları, işte AVM'ler, parklar ve bütün bunlara dahil etmeye çalışın. Ve elinizden geldiğince de haritayı çizerek ardından gerçek haritayla kıyaslamaya çalışın bakalım. Bakalım ne durumdasınız. Bu çalışmayı yaparken beyninizde birden fazla alanın nasıl harıl harıl çalıştığını aslında hissedeceksiniz elbette. Çünkü zihinsel sağlıkla ilgili kendinize bir şey katmış oluyorsunuz ve dolayısıyla aynı zamanda da beyninizdeki bu alanların çalışmasını kolaylaştırıp hızlanmasını sağlıyorsunuz. Yine zihnimizi, zihin sağlığımızı geliştirebilecek ve zihnimizi güçlendirebilecek başka bir yöntem de aslında baskın olmayan elinizi kullanmaktır. Ara sıra mesela yemek yerken ya da herhangi bir şey yazarken ya da bir şeyi kaldırırken, indirirken elinizi değiştirmeyi deneyin. Dominant elinizi değil, diğer elinizi kullanın. Biliyorum bunu yapmakta zorlanacaksınız. Bu sizin için çok zor olabilir. Ama zaten mevzu da bu işte. Zorlandıkça güçlenmeye başlayan bir mekanizmadan bahsediyoruz. En etkili beyin egzersizleri Ne çok kolay ne de çok zor olan egzersizlerdir. O zaman demek ki zorlanmak aslında zihinsel sağlığımızı geliştiren ve katkı sağlayan önemli bir konudur. Bunu da deneyebilirsiniz. Yine araştırmalar sosyal olarak aktif kişilerin demans ya da Alzheimer hastalığına yakalanma riskinin daha düşük olduğunu gösteriyor ve hemen hemen bütün çalışmalarda bu sonuçları görmek mümkün. Dolayısıyla sosyalleşmek zihnimizde birden fazla alanı çalıştırdığı için aslında beynimize de iyi gelecektir. Özellikle yeni kişilerle tanışmak sizin zihinsel sağlığınızı geliştirebilecek önemli yöntemlerden bir tanesi. Belki yeni bir yabancı dil ya da yeni bir müzik aleti çalmak, belki bir yeni yazılım öğrenmek, yeni bir hobiye elde etmek. Bunların hepsi de aslında uygulamalar içerisinde ve bilimsel araştırmalarla yeni bir beceri öğrenmek aslında beynimizi gerçekten çok güçlendiriyor ve bunları da elbette deneyebiliriz. Amerikan Hastalıkları Önleme Merkezi CDC yeni dans hareketleri öğrenmenin aslında beynin işlem hızını arttırdığını ve hafızayı koruduğunu göstermiş. Ve dolayısıyla rutinler ve alışkanlıklar bir süre sonra beynimizin otomatik pilotta çalışma süresini uzatır ve dikkatimizi ne yapar? Zayıflatmaya başlar. Bu yüzden de beynimizi şaşırtmak, yani rutinlerin dışına çıkmak iyi bir fikir olabilir. Yine beynimizi şaşırttığımız zaman bir süre sonra beyin kontrolü ele alır ve otomatik pilottan ve daha aktif bir şekilde çalışmaya başlar. Ve bunlar elbette beyin zihinsel sağlığımıza çok önemli katkıları olan uygulamalar olduğunu söyleyebiliriz. Yine bununla birlikte zihinsel sağlığımızı olumsuz etkileyen durumlardan birisi de aslında sürekli kendimizin ve başkalarının duygularını, davranışlarını ve nedenlerini sorgulamaktır. Aslında farkında olmadan kendimizi yargılıyoruz. Diyoruz ki keşke böyle yapmasaydım, keşke o kararı vermeseydim, keşke bunu yapmasaydı düşüncesi de bu sorgulamanın bir sonucunda doğuyor aslında. Kötü ya da iyi olduğunu düşündüğümüz davranışların nedenine inersek yaşananları reddetme eğilimi gösterebiliriz. Ne yazık ki yaşanan bir şeyi maalesef değiştiremeyiz. Bunun yerine kendimize aslında ne ve nasıl hissettiğimizi sormamız zihinsel rahatlık olarak bize olumlu katkılar olarak geri dönecektir. Böylece yaşananları kabul etmemizi daha çok kolaylaştıracak. Negatif duyguları yaşama özgürlüğü vererek içimizi dökmemizi de kolaylaştıracak. Duygular yaşandıktan sonra rutinimize daha rahat dönebiliriz. O yüzden de daha çok olaylar ya da durumlarla ilgili ne ve niçin sorularından ziyade nasıl sorusunu sormak aslında negatif düşünce ve olaylara takılmadan hayatımızı daha sağlıklı bir şekilde sürdürmemizi kolaylaştıracaktır.
O yüzden her sabah ya da akşam eve gidip uzandığımızda ya da gün içerisinde kendimize dokunalım. Kendimize dokunarak nasılım diyelim. Bu aslında bizim kendi ruh halimizi sorgulayarak, bir zihinsel algılarımızı açarak, olayları yargılamadan, olaylarla ilgili negatif düşünceleri aklımıza getirmeden sadece şu an ve orada nasıl olduğumuzu, nasıl hissettiğimizi ifade edebilecek önemli bir soru kalıbıdır. O yüzden de nasıl sorusunun aslında açıklayıcı bir gücü olması nedeniyle iyileştirici bir gücü olduğunu söylemek mümkündür. Bilim adamları okullarda, eğitimlerde de öğrencilere, eğitimcilere şöyle bir tavsiyede bulunuyor. Öğrencilerinize ne ve niçin sorularından ziyade nasıl sorusunu sorarsanız eğer algılarını açmış, dolayısıyla daha analitik düşünmelerini ve problem çözme becerilerini daha geliştirebildiğiniz, daha geniş bir perspektif sunabileceğinizi ve dolayısıyla o durumu daha iyi değerlendirebileceğine yönelik bir takım önerileri olduğunu da söyleyebiliriz. O zaman demek ki zihinsel süreçlerimizde algılarımızı açmak ve yaşadığımız negatif durumları daha pozitife, daha olaylara takılmadan hayatımızı daha sağlıklı bir şekilde sürdürmemizi sağlayabilecek nasıl sorusu da aslında önemli iyileştirici gücü olan soru eklerinden birisidir. O yüzden kendimize dokunalım. Kendimize dokunurken bu sadece fiziksel ya da psikolojik, ruhsal anlamda değil, tensel olarak da dokunalım. Elimizi kalbimize, yüreğimize koyarak nasılım sorusunu sormak elbette bizi bu dünyanın içerisinde gündelik hayattaki bazı olumsuz duygulardan biraz daha rahatlatıp kendi kendimize dönebilmek için bir es vermek anlamında önemli bir soru olacaktır diyebiliriz. Ayrıca zihinsel sağlığı bedensel ya da fiziksel sağlık kavramından da ayrı düşünemeyiz. Çünkü sunumun başında da söylemiştim. Bedensel yani fiziksel sağlık, yani beden nasıl hissediyorsa aslında ruhumuz ve zihnimiz de öyle hissediyor. O yüzden iyi bir fiziksel, bedensel sağlığımız aslında aynı zamanda iyi bir fiziksel, zihinsel sağlık da aynı anlamına gelmektedir. O zaman fiziksel sağlığımızı güçlendirebilecek düzenli uyku uyuma, yeterli ve dengeli beslenme, düzenli egzersiz ve spor yapma, zararlı alışkanlıklardan vazgeçme gibi bazı alışkanlıkların yanında zihin sağlığımızı da ihmal etmememiz gerekiyor. Unutmayalım, zihinsel ve fiziksel sağlık için birlikte daha iyi bir gelecek hayal etmek, teker teker daha iyi bir gelecek hayal edilmesinden daha kolaydır. Sağlıklı bir beden ve sağlıklı bir zihinle kalın. Sağlıkla kalın.